Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar P U B G New State'te yirmi tane rematch sandığı e, bileti almayı göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak Exhibit Hall'da burada araba oluyor, maket araba. Buna kimse binmeyecek arkadaşlar. Binmeden böyle yanına geleceksiniz. Böyle işte durup fotoğrafını alabilirsiniz. İsimlerinizin gözükmesi şart arkadaşlar. Ee, birden fazla çekip paylaşmayın sosyal medya hesaplarınızda. Şimdi bu çektiğiniz fotoyu nerede paylaşacağınızı göstereceğim. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak e, arabadan fotoğrafınızı çektikten sonra arkadaşlar buradan Google'a gelin. Açıklama kısmında da linki vereceğim. Direkt üç noktadan çevirebilirsiniz. Bilgisayardaysanız yine oradan çevirebilirsiniz. Nasıl katılınır diyor arkadaşlar. Troy, Troy'de bir rematch aracıyla ekran görüntüsü al diyor. Başlangıçta hani toplanma alanında olan arabalar sayılmıyor. Onu yapmayın. Ee, hashtag New State X Rematch Nevera hashtag ile paylaşacaksınız. Instagram'da, Facebook'ta, Twitter'da herhangi birinde. Ama e, iki hesaptan birden paylaşmayın. Yani Facebook'ta hem Instagram'da, Twitter'da üç yerden falan böyle en bir tane yerden paylaşacaksınız. Etkinlik ödülü tam yüz hayatta kalana e, yirmi rematch bileti. Yani yüz kişiye yirmi rematch bileti verecek. Etkinlik süresi arkadaşlar e, on altı Ocak'ta başlıyor. yirmi Ocak'ta bitiyor katılımlar. yirmi altı Ocak'ta da arkadaşlar duyuruluyor. E, kuralları falan işte siz okursunuz. Ben okudum. Şimdi sonraki diyoruz arkadaşlar. Buradan yeniden Türkçe olmazsa buradan gelip çevirin deyin. Evet, kişisel bilgilerimi toplasın falan filan deyin. Buradan arkadaşlar e, hesap kimliğinizi yapıştıracaksınız. Nickname'inizi yapıştırın. Yazın buraya da. Ben yazdım. İsminizi fark etmez yani, neyse onu yazın. Kopyala yapıştır falan. Buradan hemen ben Avrupa sunucusunda olduğum için Avrupa. Sosyal medya diyor. Buradan Instagram'da paylaşacağım. Buradan hesap kimliğim burada bir yerde olması lazımdı. Evet, bu sanırım. Sonra sosyal medya U R L diyor arkadaşlar. Buraya sosyal medya linkinizi atacaksınız. Hatta durun bir.
Evet arkadaşlar, e, bu hashtag ile paylaştıktan sonra buradan çıkıp e, başka bir hesabınıza girip bu hesabın U R L'sini kopyalayacaksınız arkadaşlar. Onu da göstereyim. E, yan hesabıma geçtim arkadaşlar. Buradan paylaştığım hesaba girip üç noktaya tıkladım. Profil U R L'sini kopyala dedim. Sonra o forma yapıştıracağım arkadaşlar bunu. Evet arkadaşlar, buraya şu an e, o kopyaladığımız U R L'yi yapıştırdım. Etiketi girdim. Evet diyorum. Buradan geri bildirim. Buraya işte olumlu birkaç cümle yazın. Ben videoyu durdurup yazayım hemen. Evet arkadaşlar, ben böyle bir yazı yazdım. Siz de aynısını yazabilirsiniz. Fa- değiştirip değiştirip de yazabilirsiniz. Yani burada bu yazıda geri bildirimde genelde New State'i överseniz sizin için daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar gönder diyoruz. Ee, bu kadardı arkadaşlar. Bu dediklerimin hepsini yaparsanız bir sorun çıkacağını zannetmiyorum. yüz kişi içerisine girerseniz de yirmi altısındaydı sanırım. yirmi altısında da yirmi tane e, biletiniz hesabınıza aktarılır. Böyle videoların devamı için arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdilik videom bu kadardı. Bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.